Merhaba arkadaşlar, ben Paradox, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Shirley Duguay'in hikayesini anlatacağım. yedi Ekim bin dokuz yüz doksan dörtte bir kadın evinin yakınında bir tarlaya terk edilmiş bir araba olduğunu söyledi. Polis hemen geldi. Aracın plakası kayıptı. Polis aracın içine baktı. Aracın içi bir suç mahalline benziyordu. Shirley beş çocuk annesiydi. Küçük Richmond kasabasında çocuklarıyla birlikte bu evde yaşıyordu. Dört gündür kayıp olan Shirley'in çocuklarına babası Melvin bakıyordu. Babası kayıp olduğu için polise başvurmamıştı. Çünkü Shirley arada haber vermeden evden ayrılır, birkaç gün sonra geri dönerdi. Babasına göre bu endişelenecek bir durum değildi. Polis tarladaki arabaya yaklaştı. Arabanın ön camlarında ve iç kısımlarında küçük kan lekeleri vardı. Plakası olmayan bu aracın sahibi kimdi? Hemen aracın seri numarasıyla sahibinin otuz iki yaşındaki Shirley Duguay olduğu belirlendi. Arabadan kan örnekleri alındı. Arabadaki kan örnekleri baba Melvin ile karşılaştırıldı. yüzde elli tutan kan örnekleri Shirley Duguay'e aitti. Arabadaki incelemeler devam ederken kime ait olduğu belirlenemeyen bir kan örneği daha bulundu. Bu kan örneği başka bir kurbana mı aitti yoksa katile mi? Shirley'nin bedeni neredeydi? Kanada Kraliyet Atlı Polisi Shirley Duguay'ı aramaya başlamıştı. Prince Edward Adası tarihin en büyük yarımadalarından biriydi. Yüzlerce kilometre kareyi ve su alanını aradılar. Shirley'nin arabasına birkaç kilometre uzaklıkta polis bir kürek buldu. Kürek üzerinde birkaç saç teli vardı. Saç üzerinde mikroskopik deneylerde Shirley'nin saçı olabileceğine dair yüksek ihtimallerde bulunuldu. Shirley Duguay'in aracına birkaç kilometre ötede bir torba içinde spor ayakkabı ve erkek ceketi bulundu. Erkek ceketindeki kan örneği Shirley Duguay'in D N A'sı ile eşleşmişti. Ayakkabının kalıbı çıkarılarak katilin ayak izine ulaşılmaya çalışıldı. Melvin'e göre Shirley'e zarar verebilecek tek bir kişi vardı. O da eski kocası Doug. Doug Beamish ayakkabının kendisine ait olmadığını söyledi. Bulunan ceketin içerisinde beyaz tüyler vardı. Bu tüylerin katilin saçı olabileceği düşünüldü. Tüyler bir insana ait değildi. Memur Roger, Doug Beamish'le yaptığı bir röportajdan bir şey hatırladı. Roger, Doug Beamish'in evinde beyaz bir kedi olduğunu hatırladı. Bu tüyler Snowball adındaki Doug Beamish'in kedisine mi aitti?
Artık sadece tek yapılabilecek bir şey vardı. Bu tüylerin Doug Beamish'in kedisine ait olduğunu belirlemek. Roger birkaç yeri aradı ve hiç daha önce dünya üzerinde bir kedi ya da hayvan için adli tıp testi yapılmadığını öğrendi. Ancak Roger pes etmedi ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Ulusal Kanser Enstitüsü'ndeki Doktor O'Brien'a ulaştı. Snowball'dan kan örnekleri alındı. Yapılan incelemelerde ceket üzerindeki tüylerin Snowball'a ait olduğu belirlendi. Ama bu durum belki de bir tesadüftü. Burası bir adaydı. Kedilerin büyük bir bölümü birbirinin akrabası olduğu için D N A'ları birbirine benziyor olabilirdi. Daha önce hiç yapılmamış bu test sonucuna göre doktor bir insanı hapse gönderecek olan rapora imza atmaya pek de gönüllü değildi. Yedi aylık bir aramanın ardından bir balıkçı son bir kanıt parçası buldu. Nehir kenarında çalıların arasında bir insan vücudu göründü. Nehir kenarına kazılmış olan sığ bir mezardı bu. Vücudun Shirley Duguay'e ait olduğu belirlendi. Yapılan otopside ölüm sebebinin künt travma olduğu söylendi. Burnu ve çenesi üç yerinden kırılmıştı. Shirley'nin öldürülmesinden birkaç gün önce kendisine ait olmadığını söylediği ceketle çekilmiş bir fotoğrafı ortaya çıkan Doug hemen tutuklandı. Ayrıca arabadaki belirlenemeyen kan örneğinin de Doug'a ait olduğu ortaya çıktı. Doug Beamish yargılandı ve on sekiz yıl hapis cezası aldı. Bu dava bir katili mahkum etmek için hayvan D N A'sının ilk kez kullanılması nedeniyle adli tıp tarihinin en ünlü davaları arasında yer alıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.